Her geçen günün bir önceki günü arattığı dünyamızda insanlığa olan inancınızı sarsacak olaylardan biri. Genç kız cesetlerini mezarlarından çıkarıp oyuncaklara dönüştüren adam Anatoly Moskvin. Kendisi tam 29 tane kız çocuğunu mezarlarından çıkarıp evine götürmesiyle biliniyor. Üstelik bu kadar da değil. Moskvin'in amacı tüm bu kız çocuklarını oyuncak bebeklere benzetmekmiş. Amacına ulaşmak için de akıl almaz yöntemlere başvurmuş. Kız çocuklarının cesetlerini mumyalaştırmış, elbiseler giydirip makyaj bile yapmış. Hatta bunlarla yetinmemiş ve göğüs kafeslerinin içerisine müzik kutusu koyarak oyuncak bebekler gibi sesler çıkarmalarını sağlamış. Cesetlerini çıkardığı tüm kızlar hakkında bilgiler toplayan ve hepsi için her yıl özel olarak doğum günü partileri düzenleyen adam, ayrıca özel günlerde mezarlarına notlar bırakmayı da ihmal etmiyormuş. Notlarda, "Bugün okuldaki ilk günün, başarılar, yeni yaşın kutlu olsun" gibi şeyler yazıyormuş. Genç kızların ailelerinden birisinin söylediğine göre, bir keresinde kızımızın mezarında, "Kızınız için daha güzel bir mezar bulmazsanız onu oradan çıkaracağız" yazılı bir not bulduk. Polise gittik ama yapabilecekleri pek bir şey olmadığını söylediler. Daha sonrasında notlar devam etti. Kimden yardım istediysek bir sonuç alamadık. Aylarca, hatta yıllarca böyle esrarengiz notlar bulduk kızımızın mezarında. Her seferinde kalbimize hançer saplanıyor gibiydi. Şimdi ise öğreniyoruz ki biri kızımızı mezarından çıkarmış ve evinde oyuncak bebeğe çevirmiş. Ölümünden sonra bile rahat bulamamış. 10 yaşında ölmüştü. 10 yıl geçirebilmiştim onunla beraber. Bu adam ise 9 yıldır onunla aynı evde nefes alıp veriyormuş. Düşündükçe ölecek gibi oluyorum diye aktarıyor. Çevre bölgelerdeki mezarlıklarda sürekli güvenlik güçleri bulunduran polis ekipleri bir gece Moskvin'i bir mezarlıktan bir çantayla çıkarken görüyor. Hemen kontrolden geçirilen çantadan bir ceset çıkartılıyor. Daha sonra evin de incelenmesiyle beraber tüm olay açıklığa kavuşuyor. Moskvin'in savunmasında geçmişte yaşadığı travmalar ön plana çıkarılmış. Çocukken tecavüze uğradığı ortaya çıkan adam aynı zamanda 11 yaşındayken kendi yaşlarındaki bir kızın cenazesinde cesedi öpmek zorunda bırakıldığını ve ayrıca ailesi tarafından küçükken hep mezarlıklarda yürüyüşe çıkarıldığını söylemiş. 13 dil konuşan ve mahkemede oldukça zeki olduğu dile getirilen Moskvin, mahkeme kararı sonrasında akıl sağlığının yerinde olmadığı gerekçesiyle kliniğe sevk edilmiş.
Gerçekten öyle mi yoksa mahkemeyi de mi kandırdı bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz tek şey görüp görebileceğimiz en karanlık ve korkunç işlerden birine imza atmış oldu. Moskvin'in ise kötü bir amacım yoktu. Sadece bilimin bu güzel kızları tekrar hayata döndürebileceği bir günün geleceğini umuyordum. Bu yüzden mumyalama konusunda bilgiler edindim. Böylece onları o güne kadar koruyabileceğimi düşündüm. Onlara iyi davrandım. İletişim kurmak istedim. Mezarlarına gittim ve kafamı koyup ne dediklerini duymaya çalıştım. Rastgele hiçbir kızı mezarlarından çıkarmadım. İsteyip istemediklerini kendileri söylediler. Çoğu istedi. Onları yürüyüşe çıkarıp çıkaramayacağımı sordular. Ben de gerekeni yaptım diyerek kendini savunuyor.